One day, baby.
Just another one of those nights. Welcome to my city. I'm feeling kinda lonely, but got all my people with me.
Merhaba arkadaşlar. Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi köy belediye binasını başladık altıya. Ve altınımız iki yüz iki bin. Vay be, hemen çıkmış la. Şey, iksirimiz dört yüz yetmiş dört bin. Tamam, iyi. Arkadaşlar bugün de köyümü geliştirmeye çalışacağım sizinle. Bundan sonra şey duvarları yönlendireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi duvarları geliştirmeye çalışacağım. Neyse bir dakika. Arkadaşlar bu videoyu beşinci çekişim. Birinci çekişimde ablam odaya girdi, benimle dalga geçti. İkinci çekişimde kardeşim zırladı. Üçüncü çekişimde babam girdi. Dördüncü çekişimde annem girdi. Beşinci çekişimde video kalmadı. Video kalmadı diyorum ya. Video şey oldu. Video şey oldu diyorum. Ne diyorum lan ben? Video başlattım ama videoyu kaydetmiyormuş. Duyduğunuz gibi. Neyse. Şimdi güzel bir video çekiyorum işte. Korumam aza kalmış. Neyse saldıralım diyeceğim ama askerlerimiz yok. Buradan bir şunu geliştirebilirsek. Yükselt hele babam. Yükselt hele babam. Yükselt. Yüksel. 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 Tamam. Yine şu geliştireceğim arkadaşlar. Kaynaklarımı geliştireceğim. Ve duvarlarımı bayağı bir işte gördüğünüz gibi beş yapacağız arkadaşlar. Köye yeni bir düzen yapacağım. Bu düzen uzun zamandır kullanıyorum zaten. Neyse şuradaki tekrarı izleyelim. Savaş. Oo. Ne kadar alıyorduk ki? Abi hepsini oradan salmam ya. Oo abi dev bir sürü la. Bitirir bu köyü bir herif. Vallahi bitirir. Ağlatır ağlatır. Tamam bu köy bunda. Ay ekran gitti.
Bu devler de zaten buradan gider, direkt bunu aldık. Can basıyor bu. Buradaki devler zaten fazla. Tamam, tamam aldı. Okçuları da bak şuradan bıraksa. Bu okçuları tamam. Ay ya da buradan bıraktı. Aynen buradan bıraktı buradan. Yarım okçu yapalım. Tamam ne oldu? Ha şifacı almış ya. Hava savunması şifacıları almış. Ama neyse sorun değil ya. Aldı zaten adam köyü. Şöyle iki yapalım. Salak burada da kalsın şimdi almaya çalışsın. Tamam. Güzel saldırdı ya. Ne ganimet. Dördüncü seviyede sağ olasın. Ne zaman olur? Yolla. Arkadaşlar ben zaten normalde de hızlı yazan birisiyim. Yani klavyede de güzel yazarım. Boş boş bunu söyledim şimdi. Artık videoları kısa tutacağım bir de arkadaşlar. Herhalde bunu biliyorsunuzdur. altı dakikada biter ya da dokuz dakika. Tamam mı? Dur. Bir alın ne bu yoksa. Şunu hadi basalım mı ki ya? İksirimiz çok fazla arkadaşlar. Ne dersiniz? Altı, aslında var ya şu altın madenlerini yükseltmek istiyorum. Bir şunu yükseltelim mesela. Bir dakika. Bunu da yükselteceğiz ama onu sonra yükseltiriz. Zaten altınımızı kullanmamaya çalışacağız. Yükselt.
Yükseltsene oğlum. Yükseltsene lan. Heh. Hep şu altın madenlerini yükseltelim ki duvarlarımızı hemen geliştirebiliriz. İnşa. Aa bak. Şu klan savaşına bakalım. Oo, bayağı bir adamlar mal etmişiz. Biz başlatamayız ki la. Haritayı görüntüle bakalım. Reis, şunu izleyelim. Sesi biraz kısalım. Şöyle bir açalım lan biraz. Oo abi çok güzel. Abi böyle levelli adamlara saldırmak çok eğlenceli oluyor ya. Şu golem hemen ölür bak. Şu golem hemen, hemen vallahi ölür. Saldır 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 saldır. Oha. Oha. Hemen bitirdi lan okçuyu. Vay be. Zor bitirir sandım. Yıkamadı ya keşke. Neyse bu köyü alırlar herhalde. Bir de yapalım. Tamam lan bir olsun. Tamam ya bu köyü adam da. Şu diğer bir tamam buraya bıraktım. Ya bu köyün hepsini alabilecek mi emin değilim ya. Bir de oraya bakalım. Oy. Orası. Tamam. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar şu sekiz dakika tamam. sekiz dakika iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni bir bölümde hepinize görüşürüz. Like, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, yorumlar ve bay bay.